Ağız sağlığı hayati önem taşıyor. Hiç kimse kokulu bir ağız ve sapsarı dişlere sahip olmak istemez. Sağlıksız bir ağız sadece ağrıları ve çürükleri çeken, diğer insanları ise uzaklaştıran bir durum. Ağız sağlığınıza vermeniz gereken önemi ve sağlıklı dişler için dikkat etmeniz gerekenleri biliyor musunuz? Aman bunları ihmal etmeyin. Bembeyaz dişler ve sağlıklı bir ağız florası için neler yapmalı? Düzgün dişler ve sağlıklı bir ağza sahip olmak hiç de zor değil. Belli kurallara uymak ve onlara gereken özeni göstermek yeterli. En önemli şey ufak da olsa günlük diş bakımı alışkanlıklarını ihmal etmemek. Pırıl pırıl ve göz kamaştırıcı dişler kazanmak için neler yapmanız gerektiğine bir bakalım. Düzenli kişisel diş bakımı. Dişlerinizle herkesten önce ilgilenmesi gereken ve onlara en iyi bakabilecek olan sizsiniz. Her gün ihmal etmeden yavaş ve uygun hareketlerle onları fırçalamalısınız. Bu işlemi iki kere yapmayı ve diş yapınıza en uygun diş fırçasını ve macununu bulup, onları kullanmayı da unutmamalısınız. Diş doktoru ziyareti. Dişlerinizle en az sizin kadar düzenli ilgilenmesi gereken kişi de diş hekiminiz. Tabii dişlerinizi hekime götürmek de sizin göreviniz. Düzenli diş hekimi ziyareti çürükleri önceden önlemek için önemli bir aşama. Koyu renkli ve gazlı içecekler. Kahve, çay, kola gibi içecekler sürekli tüketildiğinde dişleri sarartan ve karartan gizli düşmanlar. Özellikle dişlerinizi yeni temizlettiyseniz, hatırı sayılır bir süre bu içeceklerden uzak durmalısınız. Ev yapımı gargaralar. Evde zararlı kimyasallardan uzak bir şekilde hazırlanan gargaralar da size parlak dişler ve sağlıklı bir ağız florası sunar. Evinizde bakım yapabilmek için aşağıdaki tarifi uygulayabilirsiniz. Beyazlatma etkisi ve koku için on beş damla nane yağı ya da on beş damla limon yağı. iki çay kaşığı hakiki deniz tuzu. iki su bardağı su. bir çay kaşığı kalsiyum karbonat. Tarifi tatlandırmak için isteğe bağlı bir çay kaşığı bitkisel tatlandırıcı. Tüm malzemeleri bir kapaklı şişede birleştirdikten sonra gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Düzenli kullanımda bu ferah tarifin dişlerinizi nasıl parlattığınızı göreceksiniz. Sağlığınızın ferahlığını ağzınızda hissedin. Ağız probiyotikleri. Ağız florasının dengesini korumak oldukça önemli. Kötü bir dınç, çürüklerle hassasiyetlere neden olabilir ve çeşitli sıkıntılar yaratabilir. Diş doktorunuza danışın ve tavsiye ettiği ağız probiyotikleri ile ağız sağlığınızı dengede tutun.